Arkadaşlar hepinizi bu güzel günde, bu güzel, önemli, anlamlı günde bizim için gerçekten, Deniz Kuvvetlerimiz için gerçekten e, önemli olacağını değerlendirdiğimiz bir çalışmanın sonuçlandığı bir günde sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve peşinen bu silah sisteminin mühimmatıyla birlikte silahlı kuvvetlerimize, deniz kuvvetlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve bu güzel e, sonucun, çalışmanın yapılmasıyla bu ürünün ortaya çıkmasına emeği geçen Makina Kimya ve Deniz Kuvvetleri personeli de en içten duygularıyla teşekkür ediyor. Kendilerini bu başarılarından dolayı kutluyorum. Ancak hemen peşinen şunu da söylemek istiyorum. Bu yapılan çalışmaların hiçbiri son değil. Bunların her biri bir sonraki aşamanın başlangıcı. Bunu da bilmemiz lazım. Bunu geliştirmek için, ihtiyaçlarımızı karşılamak için de daha önce olduğu gibi artan bir tempoda, artan bir hızla çalışmalarımızı aralıksız sürdüreceğiz ve inşallah silahlı kuvvetlerimizin, deniz kuvvetlerimizin, tüm kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak sorunlarını çözeceğiz. Ve böylece arkadaşlarım içinde bulunduğumuz bu hem bölgemizde hem ülkemizin çevresinde hem efendim dünyadaki gelişmeleri, askeri politik gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bu gelişmelerin gerçekten ülkemizi de son derece etkilediğini, onlara karşı da mutlaka bizim tedbir almamız gerektiğini biliyoruz. Bunun için de olayları yakından takip ediyor, ona göre çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Arkadaşlarım bu çalışmalarımız çerçevesinde bir taraftan personelin temini, yetiştirilmesi, eğitim, öğrenim devam ederken diğer taraftan da personelimizin kullanacağı araç, gereç, silah, mühimmatın da olabildiğince yerli ve milli imkanlarla gerçekleşmesi için de gece gündüz demeden gayret gösteriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, teşvikiyle, desteğiyle ve bize yaptığı, sağladığı imkanlarla, fırsatlarla bugüne kadar bildiğiniz gibi yerli ve milli imkanlarla ürettiğimiz silah, araç, gereç, malzeme yüzde seksenlere dayanmış bulunmaktadır. Ama biz biliyoruz ki bu geldiğimiz nokta biraz önce bahsettiğim gibi, ifade ettiğim gibi son değil. Yeterli de değil. Bundan sonraki dönemin, bundan sonraki safhanın çok daha çetin olacağını en iyi sizler biliyorsunuz. Fakat biz hiçbir şeyden yılmadan ülkemizin egemenliği, bağımsızlığı, seksen dört milyon vatandaşımızın güvenliği bakımından hak, alaka menfaatlerimizi korumak ve kollamak üzere yapılması gereken ne varsa bunları yapacağız. Bizim atalarımız ta yıllarca önce bunu söylemişler. Alet işler el övünür. Bizim silahlı kuvvetler personelimizin ne kadar vefakar, ne kadar cefakar, ne kadar kahraman, ne kadar fedakar olduğunu bütün dünya biliyor. Ancak bunun yanı sıra biz personelimize ne kadar yüksek teknolojiye sahip araç, gereç, silah, mühimmat verirsek sonucunda o kadar başarılı olacağını hepimiz biliyoruz. Bunun farkındayız.
Arkadaşlarım hepimiz, hepiniz e, bir şekilde yaşadınız bunu. Genç arkadaşlarım bunları okudular. Bir, Birinci Dünya Savaşı'ndan başlayıp Kıbrıs Savaşı Harekatı'na kadar, Barış Harekatı'na kadar, daha sonra da içinde bulunduğumuz dönemde, terörle mücadele döneminde maalesef istediklerimizi parasını verdiğimiz halde alamadık. Bunları biliyorsunuz. E bunun için artık yerli ve milli üretim bizim için bir tercih değil, bir zorunluluk, bir mecburiyet. Bunu görmemiz lazım. Şu anda dahi dost ve müttefiklerimizden maalesef temin etmeye çalıştığımız, tedarik etmeye çalıştığımız birçok malzemeyle alakalı açık bir şekilde olmasa dahi örtülü bir şekilde ve alçak profilde bazı ihtiyaçlarımızın karşılanması geciktirilmekte, onlara cevap verilmemekte, çalışmalar yavaşlatılmakta. Dolayısıyla ciddi bir tahditle, ciddi bir sınırlama karşı karşıyayız. Onun için arkadaşlarım, arazide silahlı kuvvetler personeli canıyla, kanıyla, silahıyla, ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla büyük fedakarlık ve kahramanlıklar yaparken onlara benzer şekilde mühendislerimizin, ustalarımızın, işçilerimizin, bütün çalışanlarımızın da, bu savunma sanayinde çalışanlarımızın, makine kimya personelinin de onlara benzer şekilde fedakarlık ve kahramanlıkla bu üretim faaliyetlerine, planlama, tasarım faaliyetlerine aralıksız devam etmekleri, etmeleri gerçekten bir mecburiyet. Arkadaşlarım daha düne kadar bizim e, piyade tüfeklerimiz dahi maalesef kendi üretimimiz değildi. Fakat şimdi çok şükür hafif silahlarımızın tamamı, zırhlı araçlarımız arkadaşlarım, helikopterlerimiz, İHA'larımız, SİHA'larımız, gemilerimiz ve bunun yanı sıra tüm bu fırtına toplarımız dahil daha da ötesinde geçmek üzere çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Son derece iyimseriz, son derece ümitliyiz ve gerçekten bu konuda kararlıyız, azimliyiz ve inşallah bugüne kadar başardıklarımız da bundan sonra başaracaklarımızın çok önemli bir göstergesi. Dost, müttefik ve kardeş ülkeler var bildiğiniz gibi. Onların da bizden beklentileri gerçekten çok yüksek. Buradaki çalışmalarımızı yaparken bunu da bir önemli faktör olarak mutlaka değerlendirmemiz lazım, görmemiz lazım. Burada bizim biraz önce arkadaşlarımızın da bahsettiği gibi bir tarafta kamu, diğer tarafta vakıf şirketlerimiz, üniversitelerimiz, özel sektörümüz arkadaşlarım bir bütün halinde tek yumruk, tek yürek. Türkiye olarak yapmamız gereken neyse arazide yaptığımızı, operasyonlarda, karada, denizde, havada yaptığımızı aynı şekilde fabrikalarda, iş sahalarında da yapmak suretiyle inşallah bu e, başaracağız arkadaşlarım. Bundan şüphemiz yok. Burada bizim geldiğimiz noktada şunu görmemiz lazım arkadaşlar. Gerçekten cin şişeden çıktı. Artık bunun dönüşü yok. Burada bizim mühendislerimiz başta olmak üzere tüm çalışanlarımız, savunma sanayi çalışanları, tüm yönetici arkadaşlarımız şunu gördüler ki başarabiliyoruz, yapabiliyoruz, yapabiliriz ve yapacağız.
Ve bu şekliyle meseleye yaklaşmak suretiyle önümüzdeki engelleri aşağı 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 inşallah ülkemizin, silahlı kuvvetlerimizin ihtiyaçları her neyse bunu herhangi bir tahdide meydan vermeksizin kendi ihtiyaçlarımızı rahat bir şekilde karşılayacak noktaya geleceğiz arkadaşlarım. Tabii bu çalışmalar sırasında makine kimya endüstrisinin şimdiki haliyle anonim şirketinin efendim rolü çok büyük arkadaşlarım. Ta bin dört yüz elli üçlerden başlayan bir tarih, daha doğru, daha sonra da bin dokuz yüz ellideki artık böyle bugünkü haliyle ortaya çıkan makine kimya ülkemiz için, milletimiz için, silahlı kuvvetlerimiz için çok şeyler yaptı. Fakat yeni hüviyetiyle, yeni kimliğiyle biz inanıyoruz ki çok daha süratli, nitekim bunun örneklerinden birini şu anda karşımızda görmekteyiz. Çok daha süratli bir şekilde, çok daha rekabetçi, güçlü bir şekilde, etkin bir şekilde arkadaşlarım çalışmalarını sürdürecek ve hizmetini çok daha yüksek boyutlara taşıyacaktır. Burada şimdi çeşitli e, e, rivayetler, çeşitli yorumlar yapılmakta. Arkadaşlarım bu makine kimyanın sermayesinin tamamı nereye ait? Hazineye ait. Bunun dışında buradaki bütün denetim, kontrol ne varsa bunların hepsi de arkadaşlarım temsil dahil, yönetim dahil bakanlığımıza ait. Dolayısıyla burada herhangi bir şekilde bir takım böyle yorumları yapmak için anlamsız, yersiz. Burada yapılması gereken geç bile kalınmış olduğunu hepimizin görmesi lazım. Ve bu şekilde makine kimya çok daha başarılı olacak, çok daha büyük hizmetleri yapacak. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın.